Şimdi hazırım. Kızlar hazırlanmadınız mı hala? Herkes doğum günü çocuğunu bekliyor. Çok güzel olmuşsunuz.
Biz Sena Koçovalı değiliz.
Yani sen her seferinde nasıl böyle güzel görünüyorsun?
Al bakalım. Doğum günün kutlu olsun. Artık sadece güzel gözükmeyeceksin. Aynı zamanda tüm gün mükemmel hissedeceksin.
Ya Akşın. <laughs> Baksana. Sena'nın sırrını çözdük. <laughs>
Ne diledin?
Bu masada oturanlara, bu bahçede duranlara, bu mahalledeki hiç kimseye bir zarar gelmesin. Kimse vurulmasın, kaçırılmasın, felç geçirmesin, öldürülmesin. Ne acı değil mi?
Hayırdır Aliço? Rüyanda mı gördün?
Rüyamda görmedim Ecevit, rüyamda görmedim.
Hey Allah'ım ya. Adamsın Aliço adam. Kime baktın hayrola?
Selim abi burada mı?
İçeride ama Karaca'nın doğum günü kutluyorlar şimdi.
Ha, ne güzel, ne güzel. Nice yıllara.
Sen bir şey söylemeyecek miydin Aliço?
Yok.
Ne bu şimdi? Niye getirdiniz bunu?
Sen istemedin mi?
Ben bunu istemedim. Sen benim ne istediğimi çok iyi biliyorsun.
Tamam. Medet anneme bak. Anneme bak Medet.
Medet. Kaldır başını. Anneme bak.
Anne, sen de Medet'e bak. Gözlerinin içine. İyice. Sonra bana vur de. Vuracağım. Gözümü bile kırpmadan.